Merhaba sevgili Demirelli İnşaat ve Emlak izleyicilerimiz. Şu anda neredeyiz? Balıkesir ili Ayvalık ilçesine bağlı Altınova sahildeyiz arkadaşlar. Altınova sahilde görmüş olduğunuz alanda bir arsamız var arkadaşlar. Ve bu arsamızın içerisine triplex bir yazlık inşa edeceğiz hayırlısıyla. Şu anda görmüş olduğunuz gibi inşaatımızın temel kazı harfiyat çalışmasını yapıyoruz. Daha önceki videolarda da söylemiştik. Her daim inşaat, harfiyat, çevre düzenlemesi, peyzaj çalışması işlerimize her daim hizmetinizdeyiz arkadaşlar. İzmir, Ayvalık, Çanakkale, Balıkesir bölgesinde inşaat, harfiyat konusunda hizmet vermekteyiz arkadaşlar. Boş bir arsanız var, inşaat yaptırmak istiyorsunuz ya da eski bir eviniz var, tadilatını yaptırmak istiyorsanız eğer 0539 783 68 çift 0 numaralı telefonlardan bizlere ulaşabilirsiniz arkadaşlar. Ben ve İsmail abim birlikte her türlü inşaat işlerinizde varız arkadaşlar. Telefon numaranızı alalım İsmail Bey sizin de.
0542 216 1932. Her daim elektrik tesisat işlerinde bize aittir.
Evet arkadaşlar, görmüş olduğunuz gibi şu anda Ayvalık, Balıkesir ili Ayvalık ilçesine bağlı Altınova sahilde görmüş olduğunuz alanda bir harfiyat çalışması yapıyoruz. Burada yaklaşık bir 50 metrekare temel, 62. ve 40 metrekarede 3. kat olmak üzere toplamda da 130-140 metrekare inşaat alanımız var burada. Görmüş olduğunuz gibi hemen yan tarafımızda bakın burada bitmiş olan yazlıklarımız da var. Eğer hemen böyle bitmiş oturulacak gibi bir yazlık arayışı içerisindeyseniz eğer de burada iki tane de bitmiş hazır yazlığımız var. Bir tane de hemen görmüş olduğunuz sonda var arkadaşlar. Bunlar da Balıkesir ili Ayvalık ilçesi Altınova sahilde aynı metrekarede 250 metrekare.